Geçtiğimiz hafta ekmeğini denizden çıkartırken Bulgarlara tutsak düşen Şahin Reis'in acı öyküsünü izlettirmiştik sizlere. Bu hafta A takımından Nevin Sungur imkansızı başardı. Bulgaristan'a gitti, Burgaz kentindeki cezaevinde Şahin Reis'le görüştü. Ve onun acı öyküsünü sizler için görüntüledi. Şimdi buna siz de göz tanığı olacaksınız. Ve diyoruz ki hükümet üyeleri bize söz verdikleri gibi Şahin Reis'i bir an önce kurtarsınlar ve ailesine, denizine tekrar kavuştursunlar. Bu haftalık hoşça kalın.
Sinan Şahin tam on sekiz aydır Burgaz hapishanesinde. sekiz kez mahkemeye çıkarılmış. Her defasında ölüme neden olmaktan suçlu bulunmuş. Kendisine verilen ceza on yıl.
İstese onu kurtarır, o arkadaş oradan kurtarır. Ama nasıl kurtarır, nasıl kurtarır, kurtarır.
Bizim bir vatandaşımızı burada feda etmek, bütün balıkçı camiasını feda etmektir.
Devletin babama yardım etmesini, babamın biraz önce gelme, bir an önce gelmesini istiyorum.
Bekliyoruz, elbet bir pazartesi günü çıkıp gelecek.
Şu anda Sinan Reis'in e, tutuklu bulunduğu hapishanenin önündeyiz. Biraz sonra içeri girip e, kendisiyle görüşme olanağımız olacak.
Burgaz hapishanesinin demir kapı ve parmaklıkları arkasında görüştüğümüz Sinan Şahin, on üç Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihinde olanları şöyle anlatıyordu.
Bir tanesi beni tam bordaladı. Ben şimdi dönüşte o bordada eyvah dedim yani bir şey olacak burada. Tekrar sağa çevirdim dümeni, tekrar sağa çevirdim dümeni, bam. Bir anda ortalık karıştı. Bir bak birden ben olduğu gibi geri iki tane bot sürtünerek birbirinden ayrıldılar tekneler. Ateşler ateşler kıyametler, başımızın üzerinden mermiler.
Burgaz limanında bağlı tutulan teknenin ön kısmında yirmiye yakın kurşun deliği bulunuyor. Ön kısmı ise Bulgar hücum botunun çarpmasıyla hasar görmüş.
Mahkemeye çıktık. Mahkemede benim bir tane söylediğim hiç göz önüne alınmadı. Niçin ben yatıyorum? Niçin yatıyorum ben? İki tane harp gemisine saldırmışım. İki tane harp gemisine saldırmışım. Ben suçumu biliyorum zaten. Burada suçum Türk olmak benim. Başka hiçbir suçum yok benim. Bıktım artık yani on sekiz aydır ben buradayım. Malımdan, canımdan, çoluğumdan, çocuğumdan. Kendimi mi düşüneceğim? Anamı babamı mı düşüneceğim? Ailemi mi düşüneceğim? Malımı mı düşüneceğim? Neyi düşüneceğim ben? Ha? Neyi düşüneceğim? İkinci günü limandayım, bayrağımı indiriyorlar. Niçin? Bayrak. Birinci günü sorguya çekiliyorum. Türk müsün, Kürt müsün diyorlar adamlarıma. Niçin? Niçin? Türk müsün, Kürt müsün? Artık dışişleri. Hangi dışişleri? Hangi dışişleri? Bıktım artık. Eğer benim bayrak taşımak suçsa o zaman dışişleri kendisi beyanını versin, açık versinler. Anlatsınlar kendileri. İkinci günü geldiler benim bayrağımı zorla indirdiler limanda.
Daha ne, daha, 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 daha ne diyeyim ben? Ne diyeyim? Kimin bayrağı?
Titizlikle bizim Dışişleri Bakanlığımız ve dolayısıyla Büyükelçiliğimiz olayın üzerine durmaktadır. Yani burada eğer bir haksızlık yapılmış ise ve haksız yere, suçsuz yere bizim vatandaşımız orada cezalandırılmış ve şu anda hapishanede kalıyorsa bunun mutlaka önlenmesi gerekecek. Bu haksızlığın düzeltilmesi gerekecektir. Onun için yani hükümet olarak ve Dışişleri Bakanlığı olarak bunun üzerindeyiz ve sonuna kadar da bunun üzerinde sonuç alana kadar da ısrarla duracağız.
Denize alışkın, deryaya vurgun bir reis için dört duvar arasında olmak nasıl bir şey?
E işte, e işte. En, en kötüsü bir denizci en gördüğün şey baktığın zaman ufku görürsün. Burada parmak, parmaklıkları görürsün. Başka ne söyleyeyim? Deniz, deniz ucu bucağı yok. Gökyüzü serbest. Bugün istediğin o liman, yarın ertesi başka bir liman. Dümen elinde istediğin yere gidersin. Burada kalkarsın. Kapılar beş saat açık. Affedersiniz, tuvalete gitmeniz icap ederse bile kovaya oturacaksınız. Geceleyin kovaya oturmanın ne demek olduğunu bilir misiniz? Zaten ömrümün, ömrümün gittiğini hissediyorum ben. Kendim biliyorum. İşim bitti artık yani. Deniz insanı mapusta duramaz, yaşayamaz, yaşayamaz. İşte balık, balık dışarıya nasıl çıkmışsa ben de oyum yani. Bir balık, başka bir şey değil.
on sekiz ay oldu sizin buraya geleli.
Evet.
Peki bu süre içerisinde e, Türkiye'den herhangi bir şey geldi mi sizinle ilgili olarak?
Türkiye'den Türkiye'den on seneyi, on seneyi bana yazdıkları zamana kadar hiçbir yardım görmedim. Hiç, kesinlikle yani bana kimse ben şu yardımı yaptım, bu yardımı yaptım derse almıyorum üstüme, kabul de etmiyorum zaten. Üç tarafımız denizden çevrili, Deniz, Deniz Bakanlığı, de, nasıl Deniz Bakanlığımız var onu da ben de bilmiyorum ya. Onu zaten hiçbir denizci bilmiyor. Ben nasıl bileceğim onu zaten ben kendim de bilmiyorum zaten.
Biz tekrar bir girişim içerisindeyiz e, kaptanımızla ilgili olarak. Tekrar bir mahkemede yargılanması konusunda. Sonra üç bin iki sayılı yasaya göre Türkiye'ye iadesini istiyoruz.
Ailenizin size gönderdiği kaseti izletemedik ama sizin ailenize söyleyecekleriniz vardır muhakkak. Neler diyeceksiniz karınıza, çocuklarınıza, annenize, babanıza? Biz size aracılık yapalım.
Üzülmemelerini isteyeceğim. on sekiz ay oldu, hiçbirini görmedim. Çocuğa telefon ediyorum. Çocuk konuşamıyor. Kızıma telefon ediyorum, ağlamaya başlıyor. Annesinden aynı. Annem babamdan onlar ağlıyorlar, ben ağlıyorum. Yani artık bekleyecekler de bundan sonra. Çünkü denizci, denizcinin anası da bekleyecek, babası da bekleyecek, karısı da çocukları da bekleyecek. Zaten denizciliğin kaderi beklemek zaten. Bekleyecekler. Bekleyin ama Üzülmeden, kendinizi sıkmadan.
Emre sizi bir pazartesi gelecek diye bekliyor. Annesiyle konuşurken hep öyle sizi sorduğunda bir pazartesi günü gelecek diyormuş. İnşallah bir pazartesi günü bekliyorlar sizi.
Bir pazartesi günü geleceğim oğlum. İnşallah en yakın pazartesi. Ben gelirken çocuğum daha böyle ah, ayan olarak konuşmuyordu. Siz benden daha iyi konuşmasını duydunuz. Daha kelimeleri, iki kelimeyi ancak arka arkaya getirip söyleyebiliyordum. Ben daha duymadım. Üç, üçüncü kelimeyi duymadım daha. Üç kelimeyi beraber söyleyebildiğini duymadım. İnşallah duyar. Ne diyeyim? Kızımı nasıl sevdiğini de bilirim. Ne yapsın o da? Ne diyeyim başka?